Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel ve yepyeni bir haberle sizlerin karşısındayım. Aslında çok yeni, çok sıcak bir haber değil. Yaklaşık olarak 1-2 hafta oldu bu haber işte medyaya paylaşılalı. Bir çalıştay oluşturuldu arkadaşlar motosikletlerle alakalı, yani motosikletleri ehliyetleriyle alakalı daha çok. Hepimizin bildiği gibi çoğu insanda araba ehliyeti var ama motor ehliyeti yok. Araba ehliyetiyle de bildiğiniz gibi 50 cc'ye kadar olan motosikletleri sürebiliyoruz, kullanabiliyoruz. 50 cc'ler de bildiğiniz gibi şehir içi yolculuk mesafelerinde hadi bir kısmen böyle trafiklerde aralardan geçiyorsun. Kısa mesafeli yollarda gidiyorsun ama eğer menzil biraz uzadıysa, biraz engebeli yollar oluyorsa, biraz arkamıza artçı alıyorsak, biraz da kiloluysak, otoyola çıkmak zorunda kalıyorsak, aslında kısa trafiğe karışıyorsak eğer, bu motosikletler biraz bize zorluk yaşatabiliyor. Yani çok fazla hızlı gidemiyorlar. 50 km hızın üzerine çıkamıyorlar. Yani önümüzdeki bir aracı sollayacağımızda sıkıntı yaşıyoruz. Yokuş yukarı çıkacağımızda sıkıntı yaşıyoruz. Yani bir şekilde bu motosikletler ne kadar hayatlarımızı kolaylaştırsa da düşük hacimli ve az güçlü oldukları için bizi çok da fazla tatmin ettiklerini söyleyemeyiz. İşte tam olarak bu noktada bir çalıştay oluşturuldu. Yani B ehliyetine sahip olan insanlar 125 cc motor güce sahip olan motosikletleri kullanabilsin diye bir öneri sunuldu ortaya. Yani şimdi baktığımız zaman bu bazı Avrupa ülkelerinde bu gerçekleştirilmiş durumda. Yani B ehliyetiyle, yani araba ehliyetleriyle 125 cc'ye kadar motosikletleri kullanabiliyorlar. Bu eğer bizim ülkemizde olursa, ki şu anda olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü herhangi bir şekilde bir kesin bir net ifade yok. Sadece böyle bir çalıştay oluşturulduğu konusunda bir haber var. Böyle bir öneri sunulmuş. Sadece B ehliyetiyle 125 cc'ye kadar motosikletler sürülsün değil, aynı zamanda motosikletlerle alakalı da bir takım öneriler var. Bunlardan bir tanesi de hız sınırlarıyla alakalı. Biliyorsunuz ki arabalar ve motorların hız sınırları farklıydı. Arabaların biraz daha yüksek hız sınırları olduğu halde motosikletlerin işte o yolda 120 ise motosikletlerin 110'a 105'e kadar düşebiliyordu. İşte bu noktada da araba ve motorların da hız sınırları eşit olsun konusunda bir öneri sunuldu. Bu da şu anlama geliyor ki, yani biliyorsunuz ki motosikletlerle seyahat ettiğimiz zaman bir bakıyoruz orada işte 120 ya da işte 100 ya da ne bileyim işte orada bir hız sınırını görüyoruz, gözümüze çarpıyor. Biz de ona göre aslında kendimizi işte sollama payını %10 işte hesaplıyoruz falan, diyoruz ki ceza yemeyelim falan. Bir bakıyoruz ki sonra ceza yiyoruz. Aa diyoruz, sonra baktığımız zaman motosikletlerin hız sınırlarının daha düşük olduğunu fark ediyoruz. Tabi burada bu konuda mağdur olan insanlar da var. Çünkü trafik kurallarına uymaya çalışan insanlar hız sınırlarına dikkat ediyorlar ama bazen unutabiliyorlar arabayla motosikletlerin hız sınırlarının farklı olduklarını. Yani tüm bu gelişmelere, tüm bu önerilere baktığımız zaman, ki bu öneriler umarım gerçekleşir ve umarım B ehliyetine sahip olan insanlar da 125 cc'ye kadar motosiklet kullanabilirler diye umuyorum. Umarım bu gerçekleşir. Biraz daha bu konuyu deşelediğimiz zaman şunu görüyoruz ki biraz daha motosiklet kullanımını artırmaya yönelik çalışmalardan bir tanesi aslında bu. Bu güzel bir gelişme. Motosikletlerle alakalı bu gelişmeler oldukça bizi sevindirici, tatmin edici. Yani trafikte daha fazla motosiklet görmek bizim sesimizin daha çok duymasını sağlaması demek. Yani aynı zamanda artık araba şoförleri ya da diğer araç kullanıcıları motosikletleri daha fazla fark edecek, daha fazla bilinçlenecek, daha fazla kazaların önüne geçecek bir haber aslında bu. Çok çok güzel bir haber, sizlerle paylaşmak istedim. Sizin düşünceniz nedir? Gerçekten de bu öneri gerçekleşir mi? Gerçekten de B ehliyetiyle 125 cc'ye kadar Motosikletler kullanabilir mi insanlar? Bunları da yorumlarda paylaşırsan sevinirim. Ayrıca bu konuyla alakalı gelişmeleri de önümüzdeki günlerde gelişme oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Emeklerimizin karşılığı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.